Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fein taş yok. Giyinme oyunu oynayacağım arkadaşlar. İsmini bilmiyorum, unuttum. Fashion Famous diye. Evet, böyle sıralamalar var. O üçüncüymüşüm. Arkadaşlar üçüncüyüm. 28 kere 26 kere kazanmışım arkadaşlar. Oh my gosh, burada birinci olan 65 kere kazanmış. Vay. Oh my gosh. Kaç tane kazanmış onlar? Oh my gosh. Ben de kazanmak istiyorum. Ah, başladık başladık. Kıyafet kıyafet kıyafete gitmek lazım. Kıyafet kıyafet kıyafet. Bakın şimdi ben böyle okuyamıyorum şu anlık. O yüzden şöyle güzel genç kız gibi yapmak istiyorum tarzımı. Kıyafet geldi. Şöyle genç kız gibi bir tarz oluşturacağım. Şimdi böyle bir şey olsun. Başka bir şey olmasın. Tamam. Şimdi gidelim saç. Saç yapalım arkadaşlar. Şu saç çok yakışır. Ama arkadaşlar demin oynadığımda bütün saçlar Robux'luydu. Hepsi 99 Robux. İnşallah bunlar değildir. Evet, böyle değil. Bakalım bakalım nasıl olduk. Gözlerimiz yok ama ya. Başka bir şey seçelim. Oo bak bak bak. Şu şu. Müthiş olacağız şimdi. Ama şunu silmek lazım. Şunu silelim. Bak bu oldu. Bu olsun arkadaşlar. Şimdi bunu yapalım. Şuradan beyaz kısımlara gitmemiz lazım. Orada rainbow saçlar var. Onlardan olmuyor ne yazık ki. Kız oraya niye gittin? Orası Robux'lu. Evet, şöyle binelim. Şimdi ben saçımı şöyle bir bakalım. Kahverengi yapacağım. Bence kahverengi yakışır. Peki şu sarı yakışır mı? Arkadaşlar bence kahverengi olsun. Yok, sarı. Karar veremedim. Sarı yok. Bu renk olsun arkadaşlar. Yok, bir de sarıya bir daha bakmak istiyorum. Ay hangisi olsa? Son kararım sarı arkadaşlar. Son kararım sarı seçtim. Bence güzel oldu. Şimdi benim en sevdiğim, her gün bunu seçtiğim yüzümü seçeceğim arkadaşlar. Hep bu yüzü seçiyorum. Allah'ım ne olmuş ona. Ten rengini değiştirme yeri var. Bu arada arkadaşlar ben hemen bir şey göstermek istiyorum. Kombinimi tamamlayacağım.
İşte kombinim tamamlandı arkadaşlar. Şimdi hemen sizlere hemencik bir şey göstermek istiyorum. Nerede o yer? Evet, şurada. Bakın şuraların renklerine girdiğinizde tabii kendi rengine girmek istiyorsanız başkalarının sizden kopya çekmesini engelleyebilirsiniz. Bunu da bir kanaldan gördüm arkadaşlar. Bakın buralara saklanabilirsiniz. Tabii başkası gelirse görür. Şimdi ama ben girmeyeceğim çünkü kendimin ten rengini çok seviyorum. Bu ten rengini nereden bulduysam çok güzel. Yani orada ilk başta bu duruyor arkadaşlar. O yüzden ben bunu seçtim. Pekala, bekliyoruz böyle. Of, ne yapsak ya? Biz de başka bir şeylere mi baksak? Belki bir şeyler ekleyebiliriz. Şu takı yerine bakalım. Bakalım bakalım neler var burada. Şöyle bir deneyelim bakın. Şöyle. Şöyle gelelim. Ah. Ay ay. Şöyle bakalım. Benim böyle bir kanatım olsaydı yakışmazdı bence. Yok biz kanat almıyorum. Şöyle takı alalım. Şu güzel olur bak. Denesek mi? Ama onlar Robux'ludur ya. Şunlara bakalım biz. Şu şapkaya bakalım. Güzel oldu bak. Yok ama yok olmadı. Şu çok güzel. Dur bakayım. Buna bakalım. Yok ama ya bu kombi. Aa. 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 Herkes buraya gel. Heh. Allah Allah, ne oldu bende? Oyunun şeyini attı bize arkadaşlar. Miami. Miami'deyiz. Miami. Bakalım. Bakalım kim birinci seçilecek. Bakalım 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 kim gelecek arkadaşlar. Bence çok güzel olmuş. Bence 5 yıldızı hak ediyor. Ama keşke yüzünü de değiştirseydi. Bakalım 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 bakalım. Kim geldi şimdi? Beğenmedim. Beğenmedim, 2 puan. 2 verdim arkadaşlar. Beğenmedim. Bu kızı beğenmedim. Kötü yapmış. Tabii kendimize puan olma olsaydı 5 verirdik. Bakalım kim geldi arkadaşlar. Ay bu çok tatlı bir şey olmuş. Ay bir kız olmuş. Buna 5 yıldız verdik.
Çok tatlı olmuş arkadaşlar. Tam yenmelik. <laughs> Bakalım bakalım bakalım. Bak buna 3 puan. 3. 3 puan verdim. Biraz iyi, biraz iyi. Tam tutturamadım. Aa bakın bu yüz bende var gerçek hesabımda. Bence bu güzel olmuş ya. Ay yıldız yeri verme çıkmadı. 5 verecek. Aa ben geliyorum. Ben geliyorum. Tanyamız geliyor. Evet benim. Bence çok güzel. Aa, dur hareket yapayım. Şöyle bir şey basalım. Cancele basalım. Ya basamadık. Yapalım artık. Aa, açıklanacak sanırım. Açıklanıyor. Açıklanıyor. Kim oldu? Ya ben sıralamada yokum. <laughs> Of ya. <laughs> Ben kaçıncıyım hemen. Ya beni nasıl beşinci yaparsınız? Çok dargın oldum şimdi size. Ne güzel bir kombin yapmıştık ya. Ne yapalım artık, bekleyelim biz de. Şuraya geçelim. Oo, burada şimdi ben konser vereceğim. Buradaki kızların birisini mi yapsam ki? Şimdi şöyle bir yapalım. Bakın burada da görüntüsü var. Eskiden Fashion Famous'ta başka bir görüntü vardı. O karakterin aynısını yapmıştım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve başlıyor, başlıyor, başlıyor. Herkes gitti mi ya? Ha, yok. Başladık arkadaşlar. Hemen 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 kıyafet. Arkadaşlar bu sefer gelinlik giyeceğiz. Ama şöyle güzel bir gelinlik giyelim diyorum ben. Böyle değişik, böyle puflu değil. Yani böyle üst üste olmasın bizim şey gelinliğimiz. Şöyle olsun bakın. Hemencik şuraya geçelim ve pembe yok şey olsun bizimki. İşte kırmızı. Evet kırmızı. Ayaklarım yok. Ayaklarım yok. Heh. Şimdi şuraya geçelim. Buna basalım.
Yok ya. Dur, olmadı. Bunu giymeyelim. Ben şunu giyelim. Şu tatlı küçük eteği giyelim. Bunu şöyle kırmızı yapalım. Şuradan gelelim. Şunu alalım. Tamam. Bence çok güzel oldu. Şimdi bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Şöyle güzel bir kırmızı sütyen takalım. Evet, taktık. Bence çok güzel olduk. Şimdi şuradan bir ayakkabı varsa ayakkabı. Robux'ludur ama bir denemek istiyorum. Şu beyaz adetler çok güzel olur. Bakalım. Muhtemelen Robux'lu. Oh my gosh, çok Robux'lu bu. Dur dur, yapmayalım. Bu arada orada ten renkli bir tane vardı ama bizim ten rengimize uymuyordu. Zaten almayacağım. Çok pahalı. O kadar Robux'um yok şu anlık. Şu anda. O zaman bakalım bakalım nerelere nerelere. Tabii ki de yüzlere girelim. Yok, ilk önce saç yapalım. Saç çok önemlidir. Şimdi bir bakalım. Ay şu çok güzel. Durun bak. Şu tam hanımefendilik. Şu bakın. Ay çok tatlı olacağız bununla, bakın. Bence tam da hanımefendilik bir saç oldu. Şuradan bu saçı sarı yapacağım arkadaşlar. Ay acaba şey mi seçsem? Neyse. Bakalım nasıl olduk. Şu kahverengi de bir deneyelim. Oo, ama kahverengi daha çok yakıştı, bu olsun. Tamam, kahverengi saçımızı da yaptık. Şimdi şuradan yüz seçelim. Ay çok tatlış olmadık mı? Şuradaki her zamanki yüzümü değil bu kadar. Bu sefer o yüzümü seçmeyeceğim. Ay bunların üstünden gidiyoruz da gözlük takmadık değil mi? Evet. Bakın ya şu göz çok tatlıymış. Bakalım. Evet, bir de şuna bakalım. Bu olsun. Yüzümüz de bu olsun ve kombinimiz tamam olsun. Ya da arkadaşlar kafamıza bir taç takmak istiyorum. Şuralardan bir bakalım. Şöyle güzel olsun. Aa bak, gözlük olur aslında. Bir bakalım şu gözlüklere. Bakın şu olabilir. Şuna bir bakalım. Bakayım. Hii, tam takmalık oldu. Bu olsun, bu olsun. Dur ama şuna da bakalım. Dur şuna da bakayım. Şunlara da bakayım. Yok ya bunlar. Aa şu çok güzelmiş. Buna da bakayım. Bakayım nasıl oldu.
Ha, bu Robux'lu. Tamam, bunu takalım o zaman. Ne yapalım biz de. Bence bu kombini çok güzel oldu. O yüzden bence ya lütfen lütfen birinci olayım. Lütfen. Ya şöyle ben başıma bir taç tak. Taç. Heh, tamam. Taç takmak istiyorum. Aa, şu kanatlar da olur aslında bakın. Olamaz. 5, 4, hayır hayır. Bir şey takayım, bir şey takayım, bir şey takacaktım sadece. Ya şunu alacak. Aa, o DNK bir çizgi filmde vardı arkadaşlar. Evet bakalım. İnşallah ilk giden ben olurum. Ve birinci ben olurum. Arkadaşlar bu sunucu, çünkü günün sorusu, bu sunuculardan niye bir ortadakinin kafası yok? Gerçekten. Niye kafası yok? Görünmez kafası mı var bu adamın? O ilk gelen biz olduk. <laughs> Lafın üstüne biz geldik. Lafın üstüne biz geldik. Bakalım kim geldi? Güzel birim bakalım. Beğenmedim, çok kötü olmuş. Ay. Bir tane bile hak etmiyor. Ne yazdı? LPS mi yazdı? Aa, gerçekten LPS 5 verin yazmış sanırım. Kim geldi? Ay bu çok tatlış. Yani tatlış değil de çok güzel olmuş. Bakalım bakalım bakalım. Evet, halay çekiyor arkadaşımız. Yok ya, bu üstten kaybetmiş. Üstten kaybetmiş. Yoksa öbür yerde çok güzeldi. Bu gözden kaybetmiş arkadaşlar. Bu biraz gözden kaybetmiş aslında. Hey, bu Türk. Vallahi Türk bu. Sanırım arkadaşıyla oynuyor. Arkadaşı kötü verdi. Yok ya, çok kötü ya. Hiç uyumlu değil. Bir yıldız. Hiç uyumlu olmamış. Bakalım kim geldi? Açıklanıyor. Aa! Ya yine mi sıralamaya giremedim? <laughs> Bu son oynayışımızda arkadaşlar kaçıncı olmuş? <laughs> Ya ama niye beni öldürdü seçtiniz? Niye? Ne suçum vardı benim ki? <laughs> Aa, ikinciyim burada. Orada ikinciydim. <laughs> Neyse arkadaşlar, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like ve abone olmayı unutmayın. Şimdi yarışma başlayacak. Görüşürüz.